Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Oğlak Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım sekiz gün içinde seni neler bekliyor sevgili Oğlak Burcu. Kartlarımı son kez senin için bir karıştırdım. İlk düşen kartımız kupa üçlüsü. Şimdi burada bir kutlama ve bir başarı e, duygu üçlüsü arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İlham üçlüsü. O, <laughs> burası çok güzel gidiyor. Bakalım. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, burada kariyer hayatınla ilgili bazı etkinliklere katılabilirsin. E, bu tabii hatta önümüzdeki üç haftalık etkiye de sarkan bir durum arkadaşlar. Önümüzdeki sekiz gün içerisinde bir iş görüşmesi, bir toplantı, e, bazı etkinliklere katılacağını ve orada gerçekten önemli güzel konuşmalar yapacağını gösterdi. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada yeni bir başlangıç var. Özellikle kariyer hayatınla ilgili. Hayatına yeni insanların dahil olabileceği ve bazı yeni gelişmelerin olacağını söylüyor. Şimdi sen burada yeni bir adım gerçekleştirmek istiyorsun. Aslında atman gereken yeni bir adım var. Hayatınla ilgili çizmen gereken yeni bir yön, atman gereken yeni bir adım, yeni bir proje. Hatta geçtiğimiz yedi gün, yedi hafta, bazılarınız belki yedi aylık süre içerisinde bir şeylerin adımını atmışsınız fakat bunun devamını getirmemişsiniz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Senin şu an özellikle kariyer hayatınla ilgili ne maddi olarak ne de manevi olarak doyumu ulaştırmayan, seni mutlu etmeyen bir konuyla ilgili hala yani bir şeylerin üzerine gittiğini gösteriyor. Yani burada atman gereken yeni bir adım var, başlatman gereken yeni bir başlangıç söz konusu. Fakat sen seni mutlu etmese de bir şeyleri hala devam ettirdiğini gösteriyor açıkçası. Şöyle bir bakalım. Kader çarkı, burada çok yüksek enerjiler çıktı arkadaşlar. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, e, başlaman gereken yeni bir süreç ve atman gereken yeni bir adım var. Fakat bunu e, yani burada sen, sana hizmet etmeyen, seni mutlu etmeyen, seni ilerletmeyen bir tutum ve bir davranış, bir olay, bir çevre, bir iş, bir ortam aynı konunun üzerine tekrar tekrar gittiğini söylüyor. Bu belki de kötü bir alışkanlık da olabilir. Alışılagelmiş düşünce kalıpları da olabilir. Hayatının tümünü kapsayan bir etkiden bahsetti. Burada atman gereken yeni bir adım var. Bunun için birazcık korkuyorsun ama İç sesine güvenmen senin için çok önemli olacak. Tabii dış etkenlerden etkilenmeden, yani dış faktörlerden etkilenmeden gerçekte ben ne istiyorum odaklanmam senin için çok önemli olacak. Çünkü burada sen özellikle kariyer hayatınla ilgili fakat yine hayatının genelini kapsayan bir etkide, et, etki var burada. Kadersel olarak E, farklı bir sürece geçiş yapacaksın. Farklı bir iş, farklı bir taktik, farklı bir yöntem, farklı bir hayat biçimi. Yeni, toyca, acemice, aynı zamanda burada bir aptal edasıyla, aptal değil aptal edasıyla bir e, gizli bir bilgelik de akacak aşağı. Yani burada sen tamamıyla bir sır küpüsün. Hislerin çok yoğunlaşacak, e, hislerinin peşinden gitmen çok önemli, yeteneklerini çok daha aktif kullanabileceğin bir uyanış, bir farkındalık sergileyeceksin. Yani burada büyük bir sır küpü var seninle ilgili, hayatının merkeziyle ilgili. Bu kilidi, bu sırrı çözebileceğin bir sürece geçiş yapıyorsun bu sekiz gün süre içerisinde. Bunu çözdüğünde ne istersen senin. Hepsi senin. Hani onu da alabileceksin, bunu da alabileceksin, şunu da alabileceksin. Anlatabiliyor muyum? Burada güçlü bir adım var. İlhamın, hissiyatın aynı zamanda oldukça yüksek olacak dedi sevgili Oğlak Burcu. Oğlaklarda gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ve güneş kartı, <laughs> burası çok güzel. Yani yeniden bir gün yüzüne çıkmak. Bak bu gizli kalan durumdan, geri planda durmaktan, geri planda durmaktan, gizli kalmaktan, pek çok şeyi gizlemekten artık açığa çıkmayla ilgili, güneşinin doğmasıyla ilgili çok güzel bir etkiye ve çok güzel bir sürece geçiş yapacaksın ve gül dokuzlusu. Yani burada keyiften dört köşe olmak var arkadaşlar. Yani burada çok daha girişken, çok daha yaratıcı, iletişim yeteneğinin çok daha artması, olayları çok daha iyi yönetebilmek, güçlü kişiliğinin, güçlü karakterinin ön plana çıkmasıyla ilgili çok daha faal, çok daha aktif olabileceğin bir süreç olacak. Bir organizasyon, bir etkinlik içerisinde de bulunabilirsin aynı zamanda. Şöyle bir devam edelim bakalım. Gül kızı, İlham kızı. Evet, burada özellikle sanatla ilgili, yaratıcı konularla ilgili işler yapan arkadaşlarım, görsellikle ilgili, sahne sanatları ile ilgili, tasarımla ilgili, sanatın pek çok konu dalı arkadaşlar, müzik, yazmak, çizmek, bu alanlarla ilgili işleri olan e, ya da hobileri, yetenekleri olan arkadaşlarım ekstra bir farkındalık ve ortaya yeni bir proje, yeni bir e, tasarım, yeni bir ürün çıkartma ile ilgili e, farklı güzel gelişmeler olacak hayatında. O zaman devam edelim. Bakalım başka neler gelecek. Bir de şöyle karıştıralım arkadaşlar. İmparatoriçe, Kule kartı, İlham Beşlisi, Duygusu. Şimdi burada bir şeyler hayatında bitiyor. Fakat şöyle bir durum var. Dışarıdaki insanlar, eğitim çevresi, kariyer hayatın, birlikte yaşadığın insanlar burada birazcık senin Fazla hayalperest olduğunu düşünen insanlar var. Hani bu bir şey yapıyor ama yaptığı şeyin içi boş. Hani ortaya bir şey çıkartacak ama şimdi burada arkadaşlar e, balık, akrep, su grubu, özellikle su gruplarını çok aldım açıkçası. Bu kişilere dikkat edin. Bir de Başak Burcu, e, bir kadından alacağınız bir destek var. Burada birazcık senin arkandan dönen bazı e, konuşmalar, e, seni nasıl gösterilir bu? Yani seni birazcık pasif gösteren ya da hani sana karşı güven duyulamayan bir durum söz konusu. Fakat bunu da aşacaksın. Burada sistem tarafından destekli olduğun bir süreç var. Yani burada hani sanki uymuyor, sisteme uymuyor, gidişatı uymuyor, yapılması gerekeni yapmıyor, asıl potansiyelini, asıl yaratıcılığını ortaya çıkartmıyor gibi bir takım konuşmalar ve düşünceler var seninle ilgili. Bu da zaten ortaya çıkacak. Yani pek çok gizli konu e, bu süreçte aynı zamanda ortaya çıkacak sevgili Oğlak Burcu. Şöyle bir bakalım. Güç kartı, şimdi cesaret. Sana asıl başarıyı getirecek olan şey cesaret. Cesur olman, olayları yönetebilme noktasında oldukça başarılı olacaksın. Fakat dengeli olman çok önemli. Özellikle iletişim noktasında dürüst olman. Şimdi burada zaten özgürlük hissiyatın da çok yüksek. Yani bir konudan özgürleşeceksin. Yeni bir başlangıç yapacaksın ama şu var. Hani o da olsun, bu da olsun, şartlar şöyle olsun, şu eksik, bu tamamlansın, ıdı bıdı dıdı derken bazı fırsatları ve bazı seçenekleri kaçırabilirsin. Bu yüzden hani yerinde gitmen gereken yere zamanında gitmen, hani o an onu yapman gerekiyorsa gerçekten onu yapman senin için çok önemli olacak. Yani burada sen seninle ilgili bazı düşünce kalıplarını da kırıyor olacaksın. Bir de burada hırsızlık durumları var arkadaşlar. Birilerinin seni duygusal olarak manipüle etmesi, enerjini çalmak istemesi, bakın. Ses beşlisi. Enerjini çalmak istemesi, bak projelerin, enerjilerin, fikirlerin, tasarımların, bunların çalınmaması ile ilgili dikkat et. Zaten geçtiğimiz beş gün ve beş haftalık süre içerisinde bununla ilgili bir şeyler de oluşmuş sevgili Oğlak Burcu. Yani diyor ki e, bakın gittiğin bir yanlış bir yol var, yanlış bir düzen, yanlış bir sistem. İnadına bunun üzerine gidiyorsun. Yıkılmak üzere olan bir şeyi toparlama ile ilgili güzel bir güç altında olacaksın. Fakat büyük bir kısmınız diyor ki senin daha çok yaratıcılığını kullanabileceğin, kendini daha çok aktif bir şekilde gösterebileceğin alana geçiş yapman lazım. Zaten öyle bir iş ve meslekteysen e, hayatının geneliyle ilgili içinde bulunduğun alan olarak da alabilirsin sevgili Oğlak Burcu. Oranın sistemin değişmesiyle ilgili e, bir durum içerisine girmen lazım. Yani burada e, hani seninle ilgili bazı düşünceleri de kıracaksın aynı zamanda. Ama dediğim gibi yani burada zaten pek çok şey açığa çıkacak. Hani onu söyledik.
Konuşulanları da duyacaksın. Bak, arkandan konuşulanları da duyacaksın ve burada birileri seni gözetliyor. Takip altındasın da aynı zamanda. E, dengeli hareket etmen çok önemli. Hırsızlıklara karşı dikkat etmen gerektiğini söylemiştim. Bir de burada arkadaşlar Başak Burcu, hanımefendi, beyefendi hiç fark etmez. Böyle birinden gelecek olan bir destek var. Balık, akrep, başak, kova burcu ve yay burcu, bu kişilerden gelecek olan bir destek söz konusu. İşte bu, yani senin için konunun özeti bu. Büyük bir sır küpüsün gerçekten. Bu sırrı çözdüğünde, bu adımı yaptığında ölüm kartı. Akrep burçlarına birazcık dikkat etmende fayda var. Tabii etrafında bir tane akrep yok. E, fakat özellikle akrep etkili olanlar varsa, şimdi e, ölüm de geldiği için bunu bastırdım. Akrep ve kova etkili olanlar, yay etkili olanlar, ekstra bir e, başak etkili olanlar, ekstra bir şanslı olacağınız bir süreç olacak arkadaşlar. Güneşiniz, yükseleniniz, ayınız ya da stelyumunuz olabilir pek tabii ki. E, akreplerle çok önemli bir dönüşüm olacak. Akrep, yengeç, balık, E, su gruplarıyla çok önemli bir dönüşüm ve farkındalık yaşayacaksın. Bak burada korkularının üzerine gitmen lazım. Yani sen kırman gereken bir süreç var, aşman gereken bir durum var. Bunu aşacaksın. Zaten bir yıldız gibi parlamak, ünlenmek, tanınmak, isminin yeniden duyulması. Tabii herkesin kendi meslek alanına göre yeniden görünür olma ile ilgili çok güzel bir mesaj verdi. İşte burada tüm sırlar aralanıyor. Yani bir şeylerin kilidi senin için açılmaya başlıyor. Arkadaşlar bazılarınıza sağlıkla ilgili e, böbrek, karaciğer, suyla ilgili, su tüketimiyle ilgili, kafa bölgesiyle ilgili sağlık problemleri olabilir bir kısmınızın, e, bir kısmınız için. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Şöyle bir bakalım. Bir de alerjiye, alerjik rahatsızlıklara şöyle bir bakalım. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Videonun üstüne ve yorum kısmına zaten çok güzel bir olumlama yazacağım. Bu güzel enerjiyi hayatına dahil etmek için sen de yorumlara o olumlamayı yazabilir ya da mavi veya yeşil kalp koyabilirsin. Yeşil kalp aynı zamanda kalp çakramıza temsil etsin diye böyle güven ve sevgi e, merkezinde olalım. Şimdi burada e, şunu istiyorum senden. Aklındaki kişiye odaklan, birine odaklan sevgili Oğlak Burcu. Kime niyet ediyorsun? Özellikle aşk hayatınla ilgili. Aklındaki kişiye odaklan. Bakalım ondan sana gelecek olan mesaj nedir? Aklındaki kişiden sana gelecek olan mesaj nedir diyorum. Jest, bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyor dedi. Bakalım. Kökünden sökülen, sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor dedi. Hemen bir diğer mesaja bakalım, ne gelecek diyelim.
Gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine neden olan bir şey gördü veya duydu. Bu kişi seninle ilgili bir şey görmüş, duymuş olabilir. Bazı yanıltıcı etkilerden ya da yanlış söylemlerden dolayı aranıza mesafeler girmiş olabilir. Yine bu sekiz günlük süre içerisinde sen bu kişiyle ilgili bir şey duyup göre, görebilir ya da öğrenebilirsin. Son bir kart daha alalım şöyle, hemen bir baktık. Nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor, yolculuğu aceleye getirmeyin diyor, getirmeyin diyor sevgili Oğlak Burcu. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Abone değilsen abone olmayı lütfen unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kal.